Planım şu anne. Ankuş hala sana kızgın olduğumu sanıyor. Böyle bilmeye devam etsin. En azından bir süre. Bu bizim işimize yarayacak. O bunu yanlış bilmeye devam etmeli. Bu sayede bir diğer yanlışı düzeltmemiz kolay olacak. Biliyorum aklın karıştı ama ben ne demek istediğimi anladığını sanıyorum. Bu sayede Ankuş'un... Anne.
Merak edecek bir şey yok. Mala bizden yanadır. O çok iyi bir kız. Ve Ankuş'u gerçekten çok seviyor.
Öyle mi?
Evet Asta. Ben Ankuş'u çok seviyorum. O iyi biri. Biraz tuhaf sadece. Ama ben de iyi bir insan olması için size yardım edeceğim.
Teşekkür ederim yengecim. İçimi rahatlattın. Ne oldu? O benim yengem, öyle değil mi? O halde anlaştık. Hep birlikte bizim sevimli, biraz da kaçık Ankuş'u yola getireceğiz. Tamam mı? Şlok?
İşin gücün film çevirmek.
Şlok.
Tamam oldu. Ben de Ankuş'un kendine çeki düzen vermesi için elimden gelen yardımı yapacağım. Tamam mı?
Güzel. Her şey yoluna girecek.
Efendim, yemeği hazırlamamı ister misiniz?
Hayır, önce Purnima'yı bekleyelim. Birazdan gelmiş olur. O gelince yemeği birlikte yeriz. Sen boş durma sakın. Git ve yemekleri ısıt.
Nasıl isterseniz.
Geldi işte.
Merhaba.
Ah, nasılsın hayatım? <laughs> Ah,
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
ben de çok iyiyim.
Şontu, eşyalarımı arabadan almanı istiyorum. Sonra da odamı çıkar.
Önce bir kahve almak ister miydiniz?
Sen söyleneni yap sadece. Fikir yürütme. Git eşyalarımı al hemen. Sonra da odamı çıkar.
Peki.
Purnima tatlım, bu ne hiddet böyle? Sebebinin ne olduğunu sorabilir miyim?
Büyük anne, benden başka nasıl bir tepki vermemi bekliyorsun? Sen ve kardeşim çok safsınız. Bu hizmetçilere çok fazla yüz veriyorsunuz. Onları belli bir disiplin altında tutmak hepimizin yararına olacaktır.
Neyse, boş ver. Hizmetçileri düşünüp moralimi bozmaya hiç niyetim yok. Şimdi sen söyle bana, çocuklar için bir bakıcı bulabildiniz mi?
Evet, birini bulduk bile. Ama egosu şişik biri. İndarjit de ondan pek hoşlanmadı. Onu işe almamızın tek bir sebebi var. Adam sözü ve özü doğru biri. Biz de bu özelliğinin gelecekte çocuklar için yararlı olacağına karar verdik tatlım.
Ama dediğin kadar ukala biri ise işi ona vermenin ne anlamı var anlamadım. Ama madem işe aldınız, bekleyip görelim. Onu ben yola getiririm nasılsa. Abimin yardımcısı nasıl? İyi biri mi?
Evet iyi, hatta çok iyi. <laughs> Neyse, benden bu kadar. Buraya beni sorgulamaya gelmedin değil mi? Hadi sen git, dinlen biraz. Ben de bu arada yemekleri hazırlayayım. Sonra karşılıklı oturur, hem yemek yer, sohbet ederiz.
Anlaştık o zaman. Bana müsaade.
<laughs> Tamam.
Kalindi sonuna kadar hak etti bunu. Aslında bunu çok daha önce yapmam gerekirdi. Ama olsun, dert değil. Bu da hiç yoktan iyidir. En azından bunca zaman beklemem bir işe yaradı sonunda. <laughs> Kalindi acınacak hale düştü. Kayınlarının önünde nasıldır rezil rüsva oldu ama. <laughs> Bugün bu zaferimi kutlamak istiyorum. Ağır ol. Mala, ne yaptığını sanıyorsun? O benim şişem, ver onu bana. Ben bütün gece içmek istiyorum.
Ankuş, unut o şişeyi. Ve kendinden utanmalısın bence. Hangi zaferi kutluyorsun sen? Anneni küçük düşürmeni mi? Yoksa kız kardeşini incitmiş olmanı mı? Bir şey söyleyeyim mi Ankuş?
Söyle.
Ben artık gerçekten annenle bir bağın olmadığını düşünmeye başladım. Baban seni bu halde görebilseydi eminim sırtını sıvazlardı. Ama onun kadar iyi bir kadının senin gibi kötü ve kalpsiz bir oğlu olamaz.
Sus! Kes! Bana Kalindi umurundaymış gibi yapma sakın, anladın mı? Kahretsin ya, bir anda bütün keyfimi kaçırdın. Bas git buradan çabuk. Kaybol.
Benim de burada kalmak gibi bir niyetim yok zaten. Kendi adıma üzülüyorum sadece. Senin gibi birini insan yerine koyup sevdiğim için.
Senden özür dilerim oğlum.
Bağışla beni, bu benim hatam. Benim yüzümden kendi evimizde çalışacaksın.
Hayır baba. Benden özür dilemeni gerektiren bir şey yok. Kötü günlerden geçiyoruz sadece. Senden bana güvenmeni istiyorum. Göreceksin bak. Çok yakında evimizi geri almış olacağız. Sen de itibarını kazanacaksın ve onurunu. Sana söz veriyorum ve bana güvenmeni istiyorum.
Seninle gurur duyuyorum oğlum. Tanrı yardımcın olsun.
Ender hayatım, şirkete giderken tabletini de yanına almayı unutma.
Unutma. Ama bir şey soracağım. Nasıl oluyor da ne zaman ne istediğimi bu kadar iyi biliyorsun?
Canım, seni ben büyüttüm değil mi? Sen benim bütün dünyamsın.
Evet, bunu biliyorum. Şunu da biliyorum ama beni lafa tutup tableti almamı unutmamı istiyorsun.
İyi bildin. Ve madem bunu biliyorsun, o zaman tableti bana vermemi istediğini de biliyorsundur. Şirkete gidinceye kadar işle ilgili konulara vakit harcama istiyorum.
Tahmin ettiğim gibi. Nasıl istersen öyle olsun. Sen kazandın.
Sapna, ilacı getir. <laughs> Hı?
Bu arada... Purnima uyandı mı?
Evet canım, o erken kalktı, yanılmıyorsam. Sabah koşusuna gitti, ne biliyor musun? Şu sıra sıkı bir diyet yapıyor.
Kimin kardeşi?
Senin tabii.
Teşekkür ederim. Bu arada
Hı. Evet, bana ver.
ne düşünüyorum biliyor musun? Purnima bir an önce okulunu bitirsin istiyorum. Böylece onu hemen evlendirebilirim.
Ah oğlum, sen bunları düşünme. Bu nasılsa olacak mı?
Kahvenizi getirdim.
Aa, hayır, kahveyi aşağı indirebilirsin. Ben orada içerim.
Sorun değil Sapna. Burada içebilirsin. Şantu, kahveyi sehpaya bırakıver. Şantu dinle.
Buyurun.
Yeni bakıcı geldi mi?
Evet efendim. Emrettiğiniz gibi hizmetçi odalarından birini boşaltıp güzelce temizlettim. Eşyalarını da oraya koydum.
İyi etmişsin. Gidebilirsin.
Peki.
Bu doğru mu?
Hı?
Ona çok fazla iltimas geçtiğinin farkındasın değil mi? Lütfen. Bu işi ona sırf sen istedin diye verdiğimi unutma.
Bunun dışında ben ondan hiç hoşlanmadım.
Sakin ol hayatım, sinirlenme hemen. Bunu sana dün de söyledim. Ben ona bir şans vermemiz gerektiğinde ısrarlıyım. Kabul ediyorum, egosu çok yüksek. Ama hayatım, neden bilmiyorum ama çocukların için onun çok iyi bir bakıcı olacağını düşünmeden edemiyorum.
Ben de bu hissiyatına saygı duyuyorum. Ama unutma, ilk hatada kimseyi dinlemem, onu kapı dışarı ederim. Kuralları iyi anlamasını sağla. Çocuklarla işi bittiğinde hizmetçi odasına çekilmesini istiyorum. O buraya çocuklara bakıcılık yapmak için geldi. Haliyle de her zaman çocukların bakıcısı olarak kalacak.
Tamam, her şey sen nasıl istersen öyle olacak, oldu mu?
Tanrım, Shlok'a niçin yaşatıyorsun bunları?
Sapna, neyin var? Sanki gözlerin sulanmış gibi. Sana bir şey sordum Sapna, cevap ver.
Aa, hiç. Bilmiyorum, belki bir şey kaçmıştır. Bu yüzden sulanmıştır. Ben iyiyim.
Unutmadan, sayende lafa daldığım için unuttum.
Evet.
Bu belgeleri imzalaman gerekiyor. Anjali Agnihotri adıyla verilen bursun adını değiştireceğim. Bundan sonra senin adını taşımasını istiyorum. Ve Agnihotri'lere ait ne kadar proje varsa hepsini sonlandırmaya karar verdim. Biz yeni projeler yapacağız. Ve bizim projelerimiz eskilerinden çok daha iyi olacak.
Bundan hiç şüphem yok. Biliyorum ki sen doğru olanı yapacaksın. Ve benim de dualarım her zaman seninle olacak.
Teşekkür ederim. Bugün başarılı biriysem eğer, bunu senin dualarına borçluyum. Bunu yürekten söylüyorum.
Berhudar ol.
Dediğim gibi belgeleri imzalayıp bana geri verirsin.
Peki tamam.
Bana müsaade.
Elbette.
Sapna, sen burada kal. Bakıcı gelince çocuklarla tanıştır. Ve işini doğru anlamasını sağla. Şirketteki işlerle ilgilenirim.
Peki efendim. Ailem bu kabusu yaşamak zorunda mıydı? Neden Tanrım? Ne yaptık da bunu hak ettik biz? Kime ne kötülüğümüz dokundu? Bu kadarını hayal bile edemezdim. Shlok bugün kendi evinde hizmetçi odasında kalmak zorunda.
Kayınvalidem ve kayınpederim bunu duyarsa çok üzülür. İndarjit Sarkar da Agnihotrilerin adını silmek için her şeyi yapıyor. Onlar bizim özveriyle ve severek hazırladığımız projelerdi. Niçin bizden bu kadar nefret ediyor olabilirler? Tanrım, Shlok'a da bana da yardımcı ol. Kaybettiğimiz her şeyi geri almamız için güç ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.